İkinci kez arka arkaya gole yaklaşıyor Erencan. Larsson. Şimdi Erdem kazandı. Etkili geliyor yine Pendikspor.
Tugay, beni duyuyor musun? Koray ben.
Duyuyorum abi.
Tugay, sana potansiyel kırmızı kart için sahada inceleme öneriyorum.
Okey. Evet, geldim.
Temas noktasından başlıyorum.
Temas noktasını gördüm. Evet.
Evet, şimdi oynatıyorum. Bir açı daha göstereceğim Tugay.
Tamam, diğer açıya gel. Tamam, gördüm. Beyaz 22 numara. Ciddi faul oyun. Toplu oynama şansı yok. Kırmızı kart gösteriyorum.
Onaylıyorum.
Şeklinde hakem pozisyonu izledi ve elini cebine götürdü. Kırmızı kartı elinde Van de Streek'e doğru gidiyor. Bitexen Antalyaspor 10 kişi kaldı. 74. dakika. Sander Van de Streek kırmızı kartla oyundan atılıyor. 10 kişi kaldı Antalyaspor.